Arı hastalıklarıyla mücadelede arı kolonilerinin sağlığını korumak için önleyici önlemler almak önemlidir. Temiz su sağlamak, arı kovanlarını düzenli olarak temizlemek ve hastalıklı arıları izole etmek gibi basit adımlar önemli olabilir. Ayrıca arıları kimyasal ilaçlardan uzak tutmak ve uygun arıcılık uygulamalarını takip etmek de faydalı olabilir. Arı hastalıklarında kimyasal kullanımı, birçok arıcı ve uzman arasında tartışmalı bir konudur. Kimyasal kullanımı, hastalıklarla mücadelede etkili olabilir. Ancak aynı zamanda arı kolonileri üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Kimyasal kullanımı ile ilgili doğru dozaj, uygulama zamanlaması ve kullanılan ürünlerin seçimi büyük önem taşır. Organik ve doğa dostu alternatiflerin de araştırılması ve kullanılması, arı sağlığını koruma açısından tercih edilebilir. Arı hastalıklarında yavru çürüğüyle mücadele, öncelikle hijyenik uygulamalara dayanmalıdır. Hastalıklı yavruların hemen temizlenmesi, kovanın hijyeninin korunması ve hastalıklı bölgelerin izolasyonu önemlidir. Ayrıca arı kolonilerini güçlü tutmak, düzenli kontroller yapmak ve uygun tedbirleri almak da önemli bir rol oynar. Kimyasal mücadele yöntemleri, doğru dozaj ve dikkatli kullanıldığında seçenekler arasında olabilir. Ancak bu yöntemlere başvurmadan önce yerel düzenlemeleri ve organik alternatifleri göz önünde bulundurmalısınız. Nosema, arıların bağırsaklarında parazit olarak bulunan bir mikrosporidium türüdür. Nosema ile mücadelede şu önlemleri alabilirsiniz. Temizlik ve hijyen, kovanları temiz tutmak, eski ve kirli petekleri değiştirmek ve genel hijyen kurallarına uymak önemlidir. Beslenme, arıları sağlıklı tutmak için uygun beslenmeye dikkat edin. Protein ve vitamin açısından zengin bir besleme programı izleyerek arıların bağışıklık sistemini güçlendirebilirsiniz. Organik ve doğal çözümler, organik asitler, özellikle formik asit ve oksalik asit gibi doğal çözümler nosema ile mücadelede kullanılabilir. Ancak bu maddelerin doğru dozlarda ve dikkatlice kullanılması önemlidir. Veteriner kontrolü, nosema ile karşılaştığınızda bir veterinerden yardım almak önemlidir. Veteriner, doğru teşhis koyabilir ve uygun tedavi yöntemlerini önerebilir. İzolasyon, nosema belirtileri gösteren arıları izole ederek diğer sağlıklı arı kolonilerini koruyabilirsiniz. Her durum benzersizdir. Bu nedenle yerel koşulları, arı ırklarını ve diğer faktörleri dikkate alarak en uygun mücadele yöntemlerini seçmelisiniz. Kireç hastalığı chalk rot, arı larvalarını etkileyen bir mantar enfeksiyonudur. Kireç hastalığıyla mücadelede şu önlemleri alabilirsiniz. Temizlik ve hijyen, kovan temizliğine dikkat edin. Ölü larvaları ve kovandaki diğer kalıntıları düzenli olarak temizleyerek hastalığın yayılmasını önleyebilirsiniz. Hava dolaşımı, kovan içinde iyi bir hava dolaşımı sağlamak, mantarın gelişimi için uygun olmayan koşullar yaratır. Kovanlar arasında uygun mesafeler bırakmak ve havalandırma deliklerini temiz tutmak önemlidir. Genç arılar, Genç arı kolonilerini korumak, kireç hastalığının yayılmasını sınırlayabilir. Yeni kovanlar oluşturarak genç nüfusu artırabilirsiniz. Koloniyi güçlü tutmak, arı kolonilerini güçlü ve sağlıklı tutmak, hastalıklara karşı dirençlerini artırır. Bu, uygun besleme ve genel arı bakımı pratiğini içerir. Kimyasal kontrol. Bazı durumlarda, ilaçlar kullanmak kireç hastalığı ile mücadelede etkili olabilir. Ancak, bu tür ilaçları kullanmadan önce yerel düzenlemelere ve organik alternatiflere dikkat etmek önemlidir. Veteriner yardımı, şiddetli durumlarda veya diğer yöntemlerin etkisiz olduğu durumlarda bir veterinerden yardım almak önemlidir. Her arı kolonisi farklıdır. Bu nedenle mücadele yöntemlerini uygulamadan önce yerel koşulları göz önünde bulundurmalısınız.